Sayın basın mensupları, bugün yanımızda bulunan partili partisiz memleket sevdalıları, basın toplantımıza hoş geldiniz. Yine bugün burada olamayan ancak kanaat ve düşünceleri ile yanımızda olduklarını ifade eden gönüldaşlarımıza da buradan selam ve saygılarımızı iletiyoruz. Değerli arkadaşlar, burada bulunmamızın amacı Ünye siyasetinde çok önemli bir dönüm noktası teşkil edeceğine inandığımız kararımızı sizlerle ve değerli kamuoyuyla paylaşmaktır. Ünye İYİ Parti İlçe Teşkilatı, İYİ Parti Genel Merkezi'nin 14.10.2024 tarihli yazılarıyla görevden el çektirilmesine karar verilmiştir. Tarafımızda görevden el çektirme sebebi olarak seçimlerde gösterilen başarısızlık nedeniyle bu kararın alındığı şifahen bildirilmiştir. Bilindiği üzere İYİ Parti ülkemizin içinde bulunduğu sosyal, ekonomik, ahlaki krizlerin temel kaynağı olan anlayışa, tek adam zihniyetine dayatmasına karşı itiraz etmek, Türk milliyetçiliği, Atatürk ilkeleri ve Cumhuriyete bağlılık esasları üzerine kurulmuş, biz de Ünye'mizde bu ilkelere bağlı olduğumuzu göstererek teşkilatımızda görev almıştık. 25 Ekim 2017 tarihinde gerçekleşen kuruluştan bu tarafa teşkilatımız ve teşkilat mensupları her türlü iftiraya uğradı, zorluklarla karşılaştı. Tüm Türkiye'de bütün teşkilatlarımız dişiyle tırnağıyla mücadele etti ve bütün ülkemizde de bir cesurlar hareketi olarak bilindi, tanındı. Bizler de bu meyanda Ünye'mizde ülkemize sahip çıkmaya çalışırken, partimizin başarılı olması için mücadele ederken daha dün ortalıkta gözükmeyen, bilmediğimiz, tanımadığımız sahte kahramanlar ortaya çıktı. Buldukları ilk fırsatta teşkilatları kontrol altına almak, güçlerini kabul ettirmek ve bizlere boyun eğdirmek için Bizans oyunlarına başladılar. İşe Ünye İYİ Parti İlçe Teşkilatı ve Sayın Ahmet Arpacıoğlu'nun başarısız olduğu propagandasıyla başladılar.
31 Mart 2014 yerel seçimlerinde Ünye'de Sayın Ahmet Arpacıoğlu, Ordu'da Büyükşehir Belediyesi'nde Enver Yılmaz ile birlikte seçimlere katıldık.
2024.
Biz Ünye'de %37 oy oranıyla ve 28.700 oyla seçimi küçük bir farkla kaybettik. Yine Enver Yılmaz da Büyükşehir Belediye seçimlerinde 16.800 gibi bir farkla mağlup oldu. Seçimin kaybedilmesinin faturası öncelikle Ünye İlçe Teşkilatı'na ve Sayın Ahmet Arpacıoğlu'na yüklenmek istendi. İlçe teşkilatına siz başarısız oldunuz, ya istifa edin ya da görevden alınacaksınız denildi. Bu hususta bilahare Ünye İlçe Teşkilatımız ve İstişare Kurulumuz tarafından değerlendirmeler, toplantılar yaptık. Ve bu toplantılar sonucunda kesinlikle istifa edilmemesi kararı alındı. Ancak sonuçta genel merkez kararıyla ve genel başkan oluruyla görevden el çektirildi. Bizler başımıza bunların geleceğini biliyorduk, görüyorduk. Partimizin ilkelerini, kuruluş amacını bilmeyen, vatan millet değerlerini tanımayan, kendi ikballerinden başkaca hiçbir kaygıları olmayan kifayetsiz muhterisler fırsatı ganimet bildiler, yollarını temizlemeye başladılar. Onlar ki Ünye'nin Cesurlar Hareketi'nin bu kifayetsiz muhterislere izin vermeyeceğini biliyorlardı. Onlar ki Ünye İlçe Teşkilatı dimdik ayakta dururken Ünye'de istedikleri gibi at oynatamayacaklarını biliyorlardı. Onlar Ünye'deki teşkilatın kendi ayak oyunlarına aparat olmayacağını iyi biliyorlardı. O zaman bir gerekçeyle Ünye İlçe Teşkilatı'nın dağıtılması gerekirdi. Başarısız teşkilatların görevden alınacağı, buna da Ünye'den başlanacağı bahanesiyle karşımıza çıktılar. Değerli arkadaşlar, değerli basın mensupları, hepinizin bildiği üzere Ünye ilçesi yerel seçimlerde az önce de belirttiğimiz gibi %37'lik bir oy oranına sahip olmuştur. 2300 kadar bir oy farkıyla da seçimi kaybetmiştir. Bununla birlikte Ünye Belediye Meclisi'ne 11 üye sokmayı başarmıştır ve altını çizerek söylüyorum, Ünye merkez mahallelerinde halen birinci partidir.
Ordu'da Korgan ilçesinden başka hangi ilçede bu sonuç alınmıştır? Başarısızlık eğer seçim kaybetmek ise seçim kaybedenlerin görevden ayrılmaları da gerekmez miydi? Baktığımızda seçimi kaybedenler Sayın Ahmet Arpacıoğlu hariç hepsi terfi ettiler. Daha iyi makam ve mevkilerde kendilerine yer buldular. Şimdi sıra o mevkileri korumak için Ünye'den başlatılan bir tasfiye hareketi oldu. Ünye halkının dikkatine önemle sunuyoruz. Bugün Ordu ilinde maalesef Ünye'ye karşı bir kin ve husumet siyaseti güdülmektedir. Rahmetli Şükrü Yürür ve Refaettin Şahin ile birlikte İdris Naim Şahin gibi Ünyeli bakanların hizmetleri sebebiyle sanki bütün hizmetler Ünye'ye akmış, Ünye'ye yapılmıştır gibi bir algıyla Ünye'nin ihya edildiği düşüncesiyle ve Ordu'nun da ihmal edildiği algısını yaymak suretiyle bir Ünye husumeti vardır. Bu gerekçelerle Ordu Büyükşehir Belediyesi kurulduğundan bugüne gerçekten de Ünye hak ettiği hizmetlerden yoksun bırakılmıştır. Partimiz için de maalesef durum bundan farklı olmamıştır. Fırsatı bulan güruh Ünye'yi, Ünyeli'yi ötelemeye, örselemeye, dik duranları ezerek kendilerine yol açmaya, koltuklarını sağlama almaya çalışmaktadırlar. Bunları yaparken sureti haktan görünürler ve birlik beraberlik nutukları atarlar. Ünye ve Ünyeli'nin bu makam sevdalısı güruhu iyi tanımalarını istiyoruz. Ünye'de partili ya da partisiz Ünye karşıtlarına prim verilmemesini istiyoruz. Ünye halkının özellikle bu konuda dikkatini çekmek istiyoruz. Daha dün Sayın Ahmet Arpacıoğlu'nun aday olması için iknaya çalışanlar, adeta yalvaranlar gerek seçim sırasında gerekse seçimin hemen ertesinde her türlü ayak oyunlarını yapmaya başladılar. <coughs> Affedersiniz. Bugün Ünye'nin gönüllerindeki başkanı olarak kabul ettiği Ahmet Arpacıoğlu'nun çiğnemek ve yok saymak gayreti içerisine girdiler. Burada özellikle vurgulamak istiyoruz. İYİ Parti Ünye İlçe Teşkilatı olarak biz ne Sayın Ahmet Arpacıoğlu'nun, ne Enver Yılmaz'ın, ne de bir başkasının payandası olmadık. Kukla olmayı, kula kul olmayı reddettik. İYİ Partililer olarak partimizin ilkeleri doğrultusunda hareket ettik.
Dik duruşumuz bazılarını rahatsız etti. Bizden biat etmemizi bekleyenler hayal kırıklığına uğradı. Bunun üzerine tüm tutum ve davranışlarıyla gerek Ünye İlçe Teşkilatı, gerekse Sayın Arpacıoğlu ve bu partiye kuruluşundan bu yana maddi manevi destek olan gönüldaşlarımız ve arkadaşlarımız yok sayılmak istendi. Önce partimiz içerisinde huzursuzluk çıkartmak istediler ve bunu da açıkça söylediler. Ben ve arkadaşlarım Sayın Musavat Dervişoğlu gibi Ordulu bir değeri genel başkanımız olmasından büyük gurur duyduk, halen de duymaktayız. Buradan genel başkanımıza da seslenmek istiyorum. Sayın Genel Başkanım, bugüne kadar sizinle beraber yol yürüdük. Sizden aldığımız güçle, destekle görevimizi layık olduğu şekilde yapmaya çalıştık. Ancak olağanüstü kongrede bizler sizin seçilebilmeniz için karınca karınca çalışırken, siz kan ter içinde ziyaretler yaparken bir yerlerde kafa çekenler bugün söz sahibi. Sizin adınıza kararlar alıyor. Ve bu güruh sizin yanınızda olduğu sürece başarıya ulaşmanız mümkün değildir. Çünkü onların derdi bir parti kontenjanından ittifak çerçevesinde milletvekili olabilmek, bir makama oturmaktır. Küçük olsun, benim olsun düşüncesi içerisindedirler. Bugün Ordu'da sizin adınıza karar alanların bir kısmı halen İYİ Parti'nin üyesi bile değildir. Değerli arkadaşlar, başta da söylediğim gibi Ünye'den korkuyorlar. Ünye'yi karıştırdıklarını söylemekten hiç gocunmuyorlar. Açıkça söylüyorlar. İYİ Parti Teşkilatı olarak bizler ve bütün buraya katılan İYİ Partili arkadaşlarım bu koltuk sevdalılarına karşı direndik. Direnmeye de devam edeceğiz. Geldiğimiz noktada ülkeye ve millete hizmet mücadelemizin bu şartlar altında İYİ Parti çatısı altında yapılamayacağını anladık. Ünye'yi hakir görenlerin, Ünye'yi bölmeye çalışanların, Ünye'ye kin kusanların ekmeklerine yağ sürmeyeceğiz. Celladını seven koyunlardan olmayacağız.
Bravo.
Bu duygu ve düşünceler içerisinde siyaset zemininde olanlarla mücadelemizin devam edeceğinden de hiç kimsenin kuşkusu olmasın. Kalemimizi elimizden aldılar, kalemizi elimizden alamayacaklar. Açıkladığımız bu sebeplerle Ünye'mizin haklarını korumak, İyi Partililerin haklarını korumak, Ünye'ye kin güdenlerin deşifre edilmesi adına gerek şahsım, gerek Sayın Ahmet Arpacıoğlu, yine yanımızda bize destek veren İyi Parti Belediye Meclis Üyesi 6 arkadaşlarımız ve de İyi Parti üyesi 150 kadar arkadaşımızla birlikte İyi Parti'den ve tüm görevlerimizden istifa ettiğimizi sayın kamuoyuna saygılarımızla sunuyoruz. Ferman onların, gönüller bizimdir. Hepinize teşekkür ederim.
Başkanım, dağılmadan oradan bir resim alalım mı?
Alacağız, alacağız. Alacağız.
Basın mensuplarının herhangi bir sorusu olacaksa.
Başkanım, dün bize gelen bilgiler 70-72 kadar kişinin istifa ettiği ve edeceği söylenmişti. Siz şimdi 150 dediniz.
Evet, doğrudur. Şimdi bizim istifa kararımızı duyduktan sonra bizimle birlikte yol yürüyen arkadaşlarımızın birçoğu da bu istifa edecekleri kararını aldılar. Bugün burada çoğu mazeretleri sebebiyle burada bulunamıyor. Kimisi hastanede, kimisi köyde cenazede. Hatta çok uzakta olan arkadaşlarımız var. İşte meclis üyelerinden Sayın Yaşar Yürük yurt dışında. Ancak o da istifasını yurt dışından göndereceğini, vereceğini söyledi. Dolayısıyla 150 kadar bir rakama ulaşmış bulunmaktayız.
Sayın Ahmet Başkan bir şeyler söyleyecek mi?
Buyur başkanım.
Müsaade edersen.
Çok pardon.
Mikrofon al. Mikrofon. Mikrofon. Ses geliyor. Saygıdeğer hanımefendiler, çok değerli mücadele arkadaşlarım, gönüldaşlarım, saygıdeğer basın mensupları, Ünye'mizde 10 yıl hizmet etmiş bir arkadaşınız olarak 2024 yılı seçimlerinde de yine Ünye'ye hizmet etmek üzere burada bulunan ancak fiilen burada bulunamayıp gönlü bizimle beraber olan, seçimlerde bizimle beraber mücadele eden bütün arkadaşlarıma teşekkür ederek sözlerime başlamak istiyorum. Değerli arkadaşlar, 31 Mart mahalli idareler seçimlerinde Ünye'ye hizmet etmek üzere sizlerle birlikte yola çıktık. Çıktığımız bu yolda samimi, ciddi bir şekilde mücadelemizi yaptık. Ancak biraz önce başkanımızın da ifade ettiği gibi Ünye'de birinci parti olmamıza rağmen hukuken seçimleri resmen kanunen alamadık. Ancak Ünyeli'nin gönlünde bu seçimi kazandık. Öyle mi? Şimdi sizlerle çok önemli bir ayrıntıyı paylaşmak istiyorum. Seçimlerden sonra Ünye'mize başlatılan bir Ünye düşmanlığı mücadelesini ciddi bir şekilde göğüslemek durumunda kaldık. Bu nereden başladı? Bu şuradan başladı. Ünye başarısız. Ünye başarısız. Bunu Musavat Bey'in etrafında sonradan aramıza katılanlar söylemeye başladı. İkbal hesabında koşanlar, hizmeti görmezlikten gelip koltuk sevdalılarına buradan sesleniyorum. Ünye size bu fırsatı tanımayacak, vermeyecektir. Bugün İYİ Parti'de samimi bir şekilde mücadele eden arkadaşlarımın da iyi niyetinden hiçbir endişem yok. Belki onların birçoğu siyasete yeni başladı, gayet samimiler. Ancak bu Ünye ile mücadele edildiğinin çok farkında henüz değiller. Ben önümüzdeki günlerde bunu net göreceklerine inanıyorum. Sayın Genel Başkanımıza da buradan sesleniyorum. Musavat Dervişoğlu Ordulu olması asabıyla Ordu'nun hala onuru ve gururudur. Ancak yanıltıldığını çok net olarak buradan ifade etmek istiyorum. Değerli arkadaşlar, şimdi Ünye başarılı mı başarısız mı bir bakalım. Ordu'da Ünye sayı olarak en çok oyu alan ilçedir. Tekrar ediyorum. Ordu'da en çok oyu alan Ünye ilçesidir. Yüzde olarak hesap edildiğinde büyük şehir dahi Ünye büyük şehrin de üstünde bir yüzdeliğe sahiptir. Bu ayrıntıyı inanmayanlar Hodri Meydan Google amcaya sorsunlar, görürler.
31 Mart mahalli idareler seçim sonuçları diye yazdığınızda Ünye'nin Büyükşehir Belediye Başkanı'ndan da üstünde bir yüzdelik rey aldığını göreceksiniz. Peki sayı olarak en çok rey alan Ünye, yüzdelik olarak en çok rey alan Ünye nasıl olur da başarısızlıkla itham edilir? Bu kurt koyun hesabıdır. Biliyorsunuz ya, meşhur bir hikaye var. Dere akarken kurt yukarıda, kuzu aşağıda. Kurt demiş ki kuzuya, kuzu kardeş suyumu bulandırıyorsun, seni yiyeceğim demiş. Ya nasıl bulandırıyorum, su senden geliyor ya demiş. Bulandırıyorsun diyorsan bulandırıyorsun demiş. Dolayısıyla hesap hizmet hesabı değildir arkadaşlar. Buradaki hedef koltuk makam hesabıdır. Ünyeli de buna müsaade etmeyecektir. Ben bugüne kadar bize güvenen, inanan bütün Ünyelilere candan teşekkür ediyorum. Bize güvenmeye, inanmaya devam etsinler. Biz dün olduğu gibi yarın da Ünye'ye müdahaleyi kabul etmeyeceğiz. Ünye'yi kimsenin koltuk, makam yeri olarak kullandırmaya izin vermeyeceğiz. Bunu buradan çok açık olarak söylüyorum. Ünye'ye dün hizmet ettiğini söyleyenler bizim hizmetlerimizin açılışını yaparak hizmet ettiler. Atatürk Parkı'nı benden sonra açtılar, Ünye'ye hizmet ettiklerini söylediler. Otogarı benden sonra açtılar, Ünye'ye benden sonra hizmet ettiğini söylediler. Onlar bizim eserlerimizle Ünye'ye hizmet ettiğini zannettiler. Ama Ünyeli hizmet edeni de, hizmet ediyormuş gibi yapanı da çok iyi biliyor, asla unutmuyor. Değerli hemşehrilerim, hiçbir endişeniz olmasın ki sizi biz asla yalnız bırakmadık. Allah izin verirse bu can bu bedende olduğu sürece hep sizin yanınızda olmaya devam edeceğiz diyor. En kalbi duygularımla hepinizi saygıyla selamlıyor, saygılar sunuyorum. Çok sağ olun.
Başkanım, Ünye'ye düşmanlık yapanlar var dediniz. Bunu biraz daha açar mısınız? Bu birinci sorum. Tabii Cesurlar Ordusu olarak Ünye'de Ünye'nin haklarını korumaya devam edeceğiz dediniz. Bu Cesurlar Ordusu Bu istifa ardından yeni bir parti, yeni bir oluşumda mı hareket edecek? Yoksa bireysel ve bir STK şeklinde mi hareket edecek bu ordu? Bir de Sayın Başkanım şunu sormak istiyorum. Tabii milletvekili hevesi, makam mevki hevesi için bir düşmanlık yapıyorlar. Bu kastettiğiniz kişi Enver Yılmaz mıdır? Açık ve net soruyorum.
Şimdi biz öncelikle şeyden başlayalım. Bizim istifa gerekçemiz İYİ Parti içinde oynanan oyunlara karşı bir dirençtir. Yoksa herhangi bir oluşuma, herhangi bir partiye katılmak gibi bir düşünce ve niyeti içerisinde değiliz. En azından şimdi. Benim kendi şahsımı düşünecek olursak, kendi adıma söyleyebilirim çünkü herkesin iradesi kendisinedir. Ben bundan sonra aktif siyaset yapmayı dahi düşünmüyorum ama ülkem, vatanım söz konusu olduğunda da her zaman o bayrağın altında mücadele etmeye devam ederim. Diğer sorunuza gelecek olursak, koltuk sevdalıları ve
Milletvekili
milletvekili adaylığı noktasına gelecek olursak, bunu öncelikle Büyükşehir Belediye Başkan adayı ve şu anda Genel İdare Kurulu üyesi olan şahıs üzerinden vurgulamakta fayda var.
ve Enver Yılmaz üzerinden.
Onlar kendi adlarına bir takım dizaynları yapmak, Ordu ilini, teşkilatlarını kendi kontrolleri altına almak ve Ordu ilinin tek karar sahibi kişiler olarak başımızda durmayı seçtiler. Biz de Ünye'nin, Ordu'nun kimsenin esiri olmayacağı noktasında bir direnç gösterme gayreti içerisinde olduk.
Ünye düşmanları.
Ünye düşmanları dediğimizden kasıt
Ünye terör, Ünye düşmanı.
şudur. Ünye'ye husumet besleyenlerdendir. Az önce açıklamamda da söylediğim gibi Ünye gerçekten son 40 yıl içerisinde bünyesinden değerli siyasetçiler çıkartmıştır. Özellikle Şükrü Yürür ve Refaettin Şahin ve aradan bir süre geçtikten sonra İdris Naim Şahin'in yapmış olduğu hizmetleri hiçbirimizin inkar etme lüksü yoktur. Bize yapılan bu hizmetler sanki Ünye ordunun üzerindeymiş gibi değerlendirilmiş, orduda böyle bir kara propaganda yapılmış ve bir Ünye düşmanlığı, Ünye'ye karşı bir husumet olarak devam etmektedir. Sanki Ünye'miz her türlü hizmete almış, hizmetlere boğulmuş, ihtiyacı kalmamış gibi değerlendirilmekte. Şu anda yapılmakta olan hizmetlerin büyük bir kısmı Ünye hariç diğer Merkez başta olmak üzere diğer ilçelere kaydırılmaya çalışılmaktadır.
Evet.
Bir açıklama yapayım.
Başkanım, son sorum da size Sayın Başkanım, izin olursa.
Ali Bey, İrfan Bey'in sözü Ünye şu anda aldığı oy 23 bin oy aldı. Belediye meclisi olarak bahsediyoruz. Ordu'nun tamamı 89 bin oy aldı.
Evet.
Yani Ünye delegesi Ordu'nun 600 delege üzerinden baktığımız zaman yaklaşık 170-180 delegeye hakim oldu.
Siyaset.
Haliyle bu delegeyi hakim kılmak için yapılan hareketlerden biri de bu.
Başkanım, izin olursa son soruyu da size sormak istiyorum.
Evet, buyur.
Ahmet Arpacıoğlu'nu başarısız gösterenlere bir adres gösterdiniz. Google'a sorun, seçimdeki sonuçları versin dediniz.
Oy oranları
O sonuçlara bakıldığında Ünye'nin Ordu Büyükşehir'den daha başarılı olduğunu söylediniz. Dolayısıyla burada başarısız Ordu Büyükşehir Belediyesi adayı mı demek istiyorsunuz?
Ben şunu söylemek istiyorum. Yüzdelik olarak baktığınızda Ordu'da sayısal olarak da yüzdelik olarak da en büyük sayı ve yüzdelik Ünye'ye aittir. Ordu'nun tamamı ve büyükşehir dahildir diyor. Dolayısıyla böyle bir şehri başarısız göstermek akıl tutulmasıdır. Yani bunu neyle ifade edeceğiz? Ne diyeceğiz? Bunun adına ne koyacağız? Ne diyebiliriz bunu? Bana inanmayan basın mensupları başta arkadaşlarım varsa Google amcaya sorsunlar.
Evet.
Ordu Büyükşehir'in aldığı oy oranı bellidir. Ünye'nin aldığı oy oranı bellidir. Sayısal olarak da ilçe bazında en yüksek oyu alan Ünye'dir. Böyle bir Ünye seçimden sonra hemen başarısız bir ilçe, başarısız bir yöre denilmek suretiyle itibarsızlaştırma mücadelesi başlamıştır. Biz buna müsaade asla etmeyiz.
Teşekkür ederim.
Eğer başarı başarısızlık kazanamamaksa Enver Bey de kazanamadı. Ama şu anda gene başkan yardımcısı. Kriterlere koyulacaksa böyle bir anekdotta geçmekte fayda var.
Bir ayrıntı daha. Ordu'da 11 belediye meclis üyesi kazanan tek ilçe Ünye'dir. Böyle bir şehri başarısız deniliyorsa bu başarı ölçüsü neye göre hesaplanıyor? Neye göre bakılmaktadır?
Az önce dediğin gibi kurdun kuzuyu yemesi.
Halef oradaysa arşın burada arkadaşlar. Çok net. Değerli arkadaşlar, katılımınız için hepinize ayrı ayrı çok teşekkür ediyorum.
Toplu resim değil ha.
He?
Toplu resim.